Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2024 yani güncel bir şekilde nasıl hile açılır onu göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce atıp abone ol. O zaman videoya geçelim. Ama ondan önce bunlar hediyem olsun. Başlıyoruz ki ilk önceye girin. En üstte yazanı eksiksiz bir şekilde yazın. En üstte çıkan sitesine basın. Burada şimdi indire basın. Ben önce indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Gördüğünüz gibi inmiş. Şimdi uygulamayı kuracağız. Hilemizi açacağız. Altta varmış. Buradan tıklıyoruz ama ondan önce siliyoruz. Gördüğünüz gibi iniyor. İnmesi uzun sürdüğü için buraları kestim. Gördüğünüz gibi yıldız işareti var. Hileleri deniyorum. Videom bu kadardı, görüşmek üzere.